Allah'ım yarabbim, vuracağım şimdi monitör.
Yatacak yer çok.
Bu şehre raconu da ben koyarım, raconu da ben kaldırırım.
Tamam oğlum, niye sessiz konuşuyorsun? Tamam.
Yeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selam arkadaşlar. Bugün ekiple beraber öylesine bir ambar girelim dedik ve girdiğimiz ambarda karşıdaki rakip full Groza oynadı. Elimizdeki silahlarımız otomatikti ama ister istemez oyun içinde aksaklıklar oldu. Tam fight atamadık, coverları koruyamadık. Rakip bizi aldı. İkinci maça girdiğimizde tekrar aynı rakip denk gelmişti ve biz de onların bize oynadığı silahlarla, yani Grozalarla karşılık verdik ve rakip ezildi arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Şansa bak ya.
Ciddi fokus pompa şey. Hmm.
First point for the red team.
Düştüm. Bunlar bu sefer full Groza ile oynayacak. Grozaları çekin.
Killed! Dead! The blue team is unstoppable!
Solda biri var.
Beyler ben üç tane vurup yakaladım. Olay sizde. Hadi bakalım.
Eyvallah cano.
Eğim koy ona.
Nice shot!
Hadi beyler, hadi beyler. Şurada biri var.
Marked a location.
Benim bütün hassasiyetler yine gitmiş. Allah'ım yarabbim, vuracağım şimdi monitöre ya.
Haydi beyler, vazgeçmek yok. Alıyoruz, dönüyoruz evimize.
Evimize?
Evet. Ben. Burası bizim evimiz kardeşim.
Bu dünyanın kralı bizde.
Watch out. Watch out. Enemy down!
<clears throat>
The blue
Zeus bir tık öne çık. Emülatörsün.
Bekle abi.
Yanımda adam ya.
Sağda so, so, sola oynuyor.
Okey okey, arkandayım, oynasana. Önünde biri olacak. Geliyor, diğeri de geliyor. Helalsin be oğlum.
Marked a location.
Soldan destek vereceğim. Ah, düştüm. Sola gene Zeus kal, sola destek veriyorum sana, bekle.
Abi ya.
Helalsin oğlum, yedi. Zeus onda can az. Hay aslansın oğlum.
Kill!
Aldın onu Adalet. Yumruk mu atıyorsun lan? Ya Arda. Aldın onu.
Target down! Dead! Target down!
Aslan parçaları. Siz kimle haber ettiğinizin farkında mısınız ha?
The blue team is unstoppable!
Hı!
Yatın lan oraya.
Nereye?
İstedikleri yere yatsınlar abicim, fark etmiyor benim için.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Anlıyorum.
Yatacak yer çok.
Racon bitmiştir.
<laughs>
Helalsiniz be oğlum. Budur lan.
Blue team victory!
Aha babam geldi abi.
Kardeş biraz ezdik de kusura bakmayın ya. Vallahi hatta bakın gerekirse problem değil.
Bu şehre raconu da ben koyarım, raconu da ben kaldırırım.
Haydi son bir. Ver baba hazırı. Sonra hemen şeye dönelim. Neydi onun adı? Parkurlara. Let's go. Ladies and gentlemen.
La babam. Şunu şunu, şunu bir yuduver la şunu.
Vallahi mı ne?
Adalet şunu bir yutuver la. Adalet şunu bir yuduver la.
Aynı adamdan gelmiş yok mu bir daha?
On numara olur. Da zor ya.
Gelmedi.
Nedir o?
Adalet şunu bir yuduver la.
Zeus sen şeyi biliyor musun lan? Zeus.
Efendim abi.
Sen, sen şu şeyi biliyor musun?
Efendim abi. Kimi?
Lan şey neydi lan? Biliyor musun şeyi?
Team match, let's go.
Abi şey ne tövbe.
Kimde abi aklına gelsin?
Ya bir insan değildi bu ya.
The blue team has scored for the first time!
Lan neydi?
Clear!
Ne, kim, neci, ne, kimden, neler, neyden, kimdir, nedir, necidir?
Mehmet abi geceleri dur aklıma gelince tekrar şey yapayım ya. Mehmet abi geceleri oyunda oluyor mu? Yani cumartesi hariç olmuyorum.
Enemy down!
Ya şu ölüm duyurusu çok güzel çıkıyor ya.
Bayağı iyi ya.
Çok iyi ya.
Nice shot!
A K M çekmiş bak. Eşşoğlu eşeğe bak. Evet beyler, bu arada hazır mısınız T R N'nin turnuvasına?
A K M çekerse ben de ona A V M yer atarım.
Evet.
Killing spree for the blue
Bu
Ne zaman abi?
team!
ekip arası ama değil mi Mehmet abi?
Tabii önceki ekip.
Abi bir dakika, babam geldi. Şşş, sessiz. Geliyorum.
Tamam oğlum, niye sessiz konuşuyorsun? Tamam.
Expired!
Oğlum o adam sizi nasıl vuruyor öyle?
Reloading!
Dur. Geldim baba, bir dakika.
Tabii efendim.
Clear!
Bir dakika bakayım.
Nice shot! Cover me! Expired!
Mermi yok ya. Aa.
Gentleman ha. Bu amına koyayım. Mehmet abi yapsana.
The blue team is in the lead.
Onu oyunda sinirlenmem lazım ya.
Çok iyi yapıyor ya.
Ben sinirlenirim abi sana.
Erken da var ya.
No mercy!
Lan neredesiniz? <laughs> O amına koyayım ya.
Anam.
Target down! Kill! Cover me!
Hesabın ananı avradını. He. Ya abi. Bir insan bu kadar aptal olabilir mi ya?
Evet.
<laughs> Evet olabilirmiş.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs> Oo ben çıkıyorum Discord'dan biriyle konuşup geliyorum.
Nice shot!
<laughs>
Reloading! Expired!
İlla diyor çek benim Groza'yı beynime beynime o mermiyi gözüme gözüme sok diyor.
Tabii efendim.
Sok. Hepsini uçurayım mı lan şimdi tek seferde?
Ya. Ya bir yayında olmasak var ya.
Kill! No mercy!
Kim? Arda niye çıktı? Cortladım.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Ah be.
Ben çıkmadım abi.
Ada, adalet adalet.
Dead!
Kardeş tek başıma da tek başıma da oynarım kardeş, sıkıntı yok yani.
Faruk abi gelmiş.
Vallahi genellikle benim girdiğim mekanlardan başkasının cesetleri çıkar.
Abi gel de sekiz yap, bizimkiler gelmiş oyuna.
Bizim kimseden korkumuz yok birader. Ya hala bir el alma ümidiniz varsa oynayın ama.
Great. You're about to.
The blue team is about to win.
Üf, yerlere yatmalar, böyle kendini rezil etmeler. Ya bu Araplar var ya. Bot yemin ediyorum ya.
Ne bot abi ya. Vallahi kötürüm oyuncular.
Kill! Cover me!
Blue team victory.
Al işte.
<clears throat>
Na lobi yaptılar.
E normaldir kardeşim yani ya.
Değil mi abi, sekiz yap.
Öf, alıştık artık. Özellikle Araplar konusunda. Onlar tak topuk yapmayı çok seviyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.